Geçtik yayına.
Değerli basın mensupları hepiniz, değerli basın mensupları hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgün Aytar. Ee, Kültürler Arası Tiyatro Platformu Komitesi adına bugün buradayım. on sekizinci Türkiye Tiyatro Buluşması'nın basın metnini Arda Puru arkadaşımız okuyacak. Buyurun.
Değerli basın emekçileri, sevgili katılımcılar ve dayanışmanın gücüne inananlar, Türkiye Tiyatro Buluşması on sekiz yıl önce yalnızca bir etkinlik fikri olarak değil, bir araya gelmenin, birlikte kulak vermenin ve birlikte üretmenin mümkün olduğu bir yaşam biçimi olarak doğdu. A- Amacımız en başından beri çok netti. Tiyatroyu izlenen değil, birlikte yaşanan bir şeye dönüştürmek. Bir oyun bittikten sonra geride sadece alkışlar değil, sorular, tartışmalar, dönüşümler bırakan bir alan yaratmak. Sanatçıların yalnızca sahnede değil, aynı zeminde, aynı sorumlulukta buluşabildiği bir düzen kurmak. Türkiye Tiyatro Buluşması'nı özel kılan da işte tam olarak bu. Birbirine yabancılaştırılmış seslerin yeniden temas etmesi, farklı düşünenlerin birlikte düş kurabilmesi, kuşakların, tarzların, yönelimlerin, bakışların birbirini bastırmak için değil de büyütmek için bir araya gelmesi. Bu buluşma yalnızca oyunların izlendiği bir festival değil, emek verilenin kıymet gördüğü, söz alanının yargılanmadığı, eleştirinin dışlayıcı değil, kurucu olduğu bir ortamdır. Genç sanatçıların çadırlarında sabahlayan fikirlerle ustaların yıllara yaslanan deneyimi aynı çemberde döner bu festivalde. Çünkü biz burada hiyerarşi kurmak için değil, birlikte öğrenmek için toplanıyoruz. Ve bu buluşma on sekiz yıldır olduğu gibi bu yılda herkes için ücretsiz. Ne sahne alan oyuncular, ne söyleşi konukları, ne atölye yürütücüleri, ne sahne kuran, ışık yakan, ses taşıyan insanlar. Hiçbiri bu buluşmada tek kuruş almıyor. Bu buluşma bir organizasyon değil, bir iradedir. Çünkü bu alan parayla değil, dayanışmayla kuruldu. Bu sahne fatura kesilerek değil, omuz verilerek yükseldi. Bu yıl her yıl olduğu kadar destek görmedik. Ama susmadık, eksilmedik ve vazgeçmedik. Çünkü biliyoruz ki bu buluşma bir bütçenin, bir fonun ya da bir protokolün değil, emeğini esirgemeyenlerin, yan yana bulunmaktan vazgeçmeyenlerin eseridir. Ve işte bu yüzden bu buluşma bu yıl rağmen yapılıyor. Eksik bütçelere rağmen. Ama tiyatroya inananların bir arada durma inadıyla. Çünkü biz hayal kurarak, omuz omuza durarak sahne kurmanın ne demek olduğunu biliyoruz. Ve tam da bu yüzden bu yıl bir kere daha sesleniyoruz. Hayal gücü iktidara. Çünkü bir toplum ancak hayal ettiğinde dönüşür. Çünkü tiyatro yalnızca eğlendirmez, örgütler, dönüştürür ve direnir. Çünkü tiyatro bir oyun alanı değil, bir direniş biçimidir. Bu yıl on sekizinci kez Seferihisar'da yeniden bir araya geliyoruz. on dört on yedi Ağustos tarihleri arasında Akarca Ormancı Kamp Alanı'nda atölyeler, oyunlar, konserler, seminerler ve söyleşilerle yalnızca tiyatroyu değil, birbirimizi de yeniden kuracağız. Ve elbette bu yılda emekle örülmüş yoldaşlığa da bir teşekkürümüz var.
Gelmiş olmasına üzülmüş müdür bilmiyorum.
Türkiye Tiyatro Buluşması ödül töreninde on üç sanatçı yalnızca başarılarıyla değil, etik duruşlarıyla, direngen varoluşlarıyla ve sahici emekleriyle de alkışlanacak.
Çünkü sonuçta insan direkt elinden yetişen birinden bu vefayı bekliyor. Ama e, benim için e, şu çok önemli bir
Ardından Queer Elizabeth konseriyle buluşmanın açılışını taçlandıracağız. Seferihisar Belediyesi, Kültürler Arası Tiyatro hayata geçen bu buluşma bir geleneği tekrar etmek için değil, her defasında yeni bir ihtimali bir arada kurmak için var. Çünkü biz yalnızca oyunlar oynayanlar değiliz. Biz hayatın sahnesine müdahale edenleriz ve biz bir aradalığın kendisiyiz. on sekizinci Türkiye Tiyatro Festivali'nin ödülleri ise ilk kez bugün değer, siz değerli basın mensupları aracılığıyla kamuoyuna açıklanmaktadır. Emek ödülünü sahne önü kadar sahne arkasında da biriken ama görünmeyen ama hissedilen, emeğe verilen bir teşekkür. Bu yıl yıllarını tiyatroya ve kolektif üretime adamış iki isme, Mustafa Seyhan Kurak'a ve Haluk Çetin'e veriyoruz. Bu yılın emek ödülü sahne arkasında yıllarca sessizce çalışan, işini özveriyle yapan Mustafa Seyhan Kurak'a veriliyor. Emeğiyle birçok yapının sorunsuz işlemesini sağlayan Kurak'a teşekkür ediyoruz. Haluk Çetin'e verilen emek ödülü yalnızca sahneye değil, söze, nota ve belleğe işlenmiş bir emeğin ödülüdür. Yıllardır tiyatroya sesiyle, şarkılarıyla ve dayanışmasıyla eşlik eden Haluk Çetin, bu buluşmanın hafızasında ve ruhunda iz bırakanlardan. Bu yılın Barış Ödülü, mesleğini yalnızca bir sanat değil, bir vicdan alanı olarak gören bir sanatçıya veriliyor. İsrailli Yahudi yönetmen ve oyuncu Itay Tiran, Filistin halkının maruz kaldığı zulme karşı açıkça tavır alarak adaletin ve barışın yanında durdu. Sesi yalnızca sahnede değil, insanlık vicdanında da yankı buldu. Kökenine, kimliğine, ulusal baskılara rağmen hakikatin sesini yükselten Itay Tiran'a bu duruşu nedeniyle Barış Ödülünü takdim ediyoruz. Bu yıl tiyatro sanatına ömrünü adamış, sahnedeki duruşuyla iz bırakan usta oyuncu Göksel Kortay'a Onur Ödülünü takdim etmekten büyük gurur duyuyoruz. Yıllardır hem sahnede hem perde arkasında Türk tiyatrosunun gelişimine sunduğu katkılar kuşaklar boyunca hafızalarda yaşanacaktır. Gök- Göksel Kortay'a sanata adanmış bu değerli yolculuğu için sonsuz teşekkürlerimiz var. Bu yıl ilk kez verilen dans ödülü, dans sanatını sadece bir gösteri değil, bir ifade ve dönüşüm alanı olarak e, gören isimlere veriliyor. Ödülümüz halk danslarına kattığı özgün yorumlarla genç kuşaklara ilham olan ve Türkiye Solo Halk Dansları yarışmasında birinciliğiyle adından söz ettiren Yusuf Türker ile sanatın kapsayıcı gücünü tekerlekli sandalye dans projesiyle somutlaştıran İzmir Devlet Opera ve Bale sanatçısı, engelli bireyleri dansla buluşturan Banu Dağcıoğlu Türkeli'ye takdim ediliyor. İlki kültürel mirasla gençleri buluşturanların adanmışlığıyla, ikincisi dansı dönüştürücü gücünü herkes için mümkün kılan bir vizyonla bu ödülün anlamını büyütüyor. Sanatı çoğaltan her adım için teşekkür ediyoruz. Polen Ünlü Dayanışma Ödülünü Suruç katliamında yitirdiğimiz yoldaşımız, devrimci, feminist ve yaşamı güçlendirmek için yola çıkan Polen Ünlü'nün anısına Peyk'e veriyoruz. Polen'in hayali yan yana gelenlerin, paylaşanların ve birlikte iyileşenlerin dünyasıydı. Tıpkı Peyk'in de yıllardır yaptığı gibi. Ama bu ödül sadece bir gruba değil, bir fikre de. Kârın değil, kalbin peşinden giden, müziği birlikte üretmenin adası olan Olta Dayanışma'ya ve bu selamın en eksik ama en güçlü halkası Kasım ayında yitirdiğimiz dostumuz İrfan Alış. Dayanışma bitmedi, müziğin yükü hala omuzlarımızda. Bu ödül birlikte söyleyenlere, birlikte susmayanlara.
Çağdaş Aydın Direnç Ödülünü Suruç katliamında kaybettiğimiz yoldaşımız, tiyatro emekçisi Çağdaş Aydın anısına veriyoruz. Çağdaş sahneyi sadece sanat için değil, dayanışma, özgürlük ve adalet için bir alan olarak görenlerdendi. Bu ödül aynı inadı ve cesareti taşıyan iki isme gidiyor. Cem Yiğit Üzümoğlu'na gençliğin heyecanını düşünceyle buluşturduğu ve sahneden hayata sözünü çekinmeden taşıdığı için. Kemal Aydoğan'a tiyatroyu bir bina değil, bir direnç alanı olarak kurduğu ve kolektif emeğe adadığı için. Bu ödül susmayanlara, vazgeçmeyenlere ve hatırlayanlara. Tıpkı Çağdaş gibi. Nartan Kılıç Fotoğraf Ödülü Carlo Caffarini'ye. Suruç katliamında yitirdiğimiz Nartan Kılıç'ın anısına verdiğimiz bu ödül, sahnenin görünmeyen yüzünü, emeğini, ruhunu ve kayda alanlara bir selamdır. Bu ödül sadece bir anı değil, anın direncini yakalayan Carlo Caffarini'ye. Onun kadrajında sadece fotoğraf değil, bir aradalığın hafızası var. Bu ödül görünmeyeni görünür kılan gözlere. Bu ödül yalnızca bir kareye değil, hafızaya, emeğe ve tanıklığa verilir. Adını fotoğrafın gerçeğe dokunan gücüne inanan dostumuz Nartan Kılıç'tan alan bu ödül bu yıl Eyhan Çelik'e de veriliyor. Eyhan Çelik fotoğraflarıyla yalnızca anı belgeleyen değil, duyguyu, hikayeyi, direnci aktaran bir dil kuruyor. Kadrajına sığan her şey hafızamızda yer ediyor. Bu ödül hafızaya gösterilen özenin ve inancın bir ifadesidir. Tiyatroya yalnızca alan değil, nefes açan bir yer sunduğu için, kültüre, dayanışmaya ve yerelden filizlenen umuda inandığı için İzmir Ödülünü bu sene Seferihisar Belediye Başkanı İsmail Yetişkin'e veriyoruz. Bu buluşma onun sayesinde yalnızca mümkün değil, anlamlı da. Sencer Sağdıç Umut Ödülü Sosyal Oyun Sokakta'ya. Sencer Sağdıç yalnızca bir sinemacı değil, hayatı sokağın içinden, çocukların göz hizasından gören bir anlatıcıydı. Kamerasını umuda, dirence ve birlikte iyileşmeye çevirdi. Bu yıl onun anısını yaşatmak için Umut Ödülünü onun bakışıyla aynı yerden bakan Sosyal Oyun Sokakta ekibine veriyoruz. Çünkü onlar sokağı da bir sahneye, oyunu bir iyileşme alanına dönüştürüyor. Çocuklarla birlikte kurdukları her oyun daha adil, daha renkli bir dünyanın mümkün olduğunu gösteriyor. Bu ödül Sencer'in yarım kalan kadrajına bir söz, umudu devralanlara da bir selam. Uluslararası Başarı Ödülü Avignon Festivali'ne, tiyatroyu duvarların, dillerin ve sınırların ötesine taşıdığı için her yıl sahneyi dünyaya açan, çeşitliliği bir aradalığa dönüştüren büyük bir kültürel mirasa. Avignon Festivali uluslararası tiyatroya kattığı vizyon ve ilham için teşekkür ediyor, umut ve selam gönderiyor.
Sizler şimdi dosyaları
Kutsal ve evrensel bir
Evet.
altı Şubat iki bin on üçte otuz bir yaşında depremde kaybettiğimiz tiyatro emekçisi Eylem Şafak Aydın Yetiş'i sevgi ve saygıyla anıyoruz. Eylem tiyatroyu hayatla iç içe gören, sahneyi birlikte düşünmenin alanı sayan biriydi. Sözü hakikatten ve yan yana durmaktan yana oldu. Şimdi o söz bizimle yaşamaya devam ediyor. Bu yıl onun anısını yaşatmak için iki, üç ödül veriyoruz.
Levent Üzümcü'ye sanatın karşısında konan tüm baskılara rağmen sözünden ve sahnesinden vazgeçmediği, tiyatroyu halkla, sokakla ve mücadeleyle iç içe tuttuğu için, Rengin Ceyhan'a ezgileriyle acıya eşlik ettiği, umudu çoğalttığı ve müziğiyle kolektif belleğe dokunduğu için, sessizliğin içinden duyulan o incelikli direnişe teşekkürle, Ataol Beyramoğlu'na sözcüklerle kurduğu direniş, umut ve insan sevgisi kuşaklar boyunca ilham olduğu için. Bu ödüller eylemin yarım kalan düşlerine ve onun gibi hakikatin izini sürenlere bir selam, bir söz ve bir omuzdur. Bu sene buluşmada doğaçlama, yazarlık, dans, sokak tiyatrosu, kukla, reji, proje üretimi, oyunculuk ve daha birçok atölyeyi katılımcılarımızla buluşturacağız. Haluk Çetin, Barış Atay, Ufuk Güldü, Özden Selim Karadana, Johannes Scheffer, Sofya Kapsoru, Dimitri Karatris, Karasiyas, Emrecan Polat, Ayşe Emel Mesci, Haluk Işık, Kamer Yıldız Ok, Duygu Şahlar, Suat Ünver, Öykü Güneş, Yavuz Cingöz, Şebnem Sönmez, Metehan Gözütok, Özgün Aytar, Burak Tandoğan, Cengiz Toraman, Medine Çam, Çağlar İşgören, Burak Özbaykuş, Mut Tiyatr, Mahmut Canbay, Queer Elizabeth ve daha çok birçok konser, söyleşi ve seminer, bir de atölyeler bizimle olacak.
Gelmiş olmasına üzülmüş müdür bilmiyorum. Çünkü sonuçta insan direkt elinden yetişen birinden o vefayı bekliyor.
Maskara Tiyatrosu, Simbab'ın Yaprakları, e, Burak Tandoğan Reklam, Mimar Sinan e, Güzel Sanatlar Üniversitesi Tiyatro Kulübü Polisler, Mevzu Tiyatro, Sizin için Orhan Veli ve daha birçok oyun ve açık sahne gösterileriyle buluşacağız.
Ama e, benim için e, şu çok önemli bir anekdottu.
Buluşmayı gerçekleştirmek için desteğini bizden esirgemeyen Narlıdere Belediyesi'ne, Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne, O Ç T'e, Berlin Tiyatro'ya, Tiyatro Gazetesi'ne, Sahne Tozu Tiyatrosu'na, İtalyan Kültür ve Dostluk Derneği'ne, Bor Müze'ye, bu sene bizlerle dayanışma gösteren tüm katılımcılara ve sanatçılara, bizi bugün burada ağırlayan Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'ne kalpten teşekkür ederiz. Ayrıntılı program sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz.
Evet, çok teşekkür